Abi adam geliyor. Adam geliyor evet. Nanik nanik. Hadi kaç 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 kaç. Gaps, PC, kanamela speed. Oradan şey dur dur dur. Aa, oradan bakamıyorum. Dur. Nanik kaç geç. Şu adamın tipine bak ya. Kolu yerine şu iki kalem var. Dur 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 kaç kaç kaç. Yaklaştı. Aa, dur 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 çıkmaz. Geliyor. Selamun aleyküm. Burada ne var? Ay şurada çıkış varmış. Lan, ne bağırıyor bu? Bu öğretmen çok bağırıyor. Aa dur kaç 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 kaç. Bu da sanırım Baldi'nin sevgilisi. Ha şunu yap şunu yap. 3 4 5. Hadi ya. Pü. Pü. Pü deyince sinirlendi. Çarpı koydu. Abi merhaba. Ersin. Bak şimdi pü dediğime kızdın mı kızmadın mı? Bak. Bak kızdın mı kızmadın mı? Anlat. Aa! Geliyor geliyor. Hadi. Bak yanına kaçıp ana. Yakaladı.